Selam, kanalıma ve hayatıma yeniden hoş geldin. Şık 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 şık. Efekti bile kendim koyuyorum artık. Çok uzun zaman sonra beraber makyaj yaptık. Ama hızlandırmış yaptık ama beraber yaptık. Ve bu video çekerken şunu fark ettim. Artık çok hızlı <laughs> makyaj yapıyorum ve sadece 11 dakikada. Gerçi kalktım gittim bir şeyler falan oldu. Hadi 10 dakikada 10 dakikada bu makyajı çıkartabiliyorum. Bence gayet yeterli. Evet, şimdi Eren işten geldi. Ben bugün birazcık ev temizlemeye çalıştım ama başarısız oldum. Çünkü bu koltuğu çekemiyorum, koltukları çekemiyorum falan. O yüzden Eren şimdi bir tur süpürüyor. Çünkü birazdan bir aksilik olmazsa Betüş'le Tunca gelecek. Bir de tabii ki de Nas Hanım gelecek. Onları bekliyoruz aslında şu anda. Ve hiçbir hazırlık yapamadım. Çünkü Betül eğer ki bir şey hazırlarsan falan diye böyle büyük harflerle, ünlemlerle falan mesaj atınca dedim senin tokadını yemeye hiç niyetim yok ki. Eski vloglarımızda Betül'den yediğim tokatı artık kafama mı ne yapmıştım? Hatırlayanlar vardır, eli ağır. Karşılık da veremiyorum sonuçta. Hamile. Ama gerçi artık ben de hamileyim. Belki kıyamazdı. Görüşemedik bayağıdır. Biz gidecek olduk gidemedik. Dün görüşecek olduk görüşemedik falan derken böyle inşallah bugüne nasipmiş diyorum. Öyle çay kahve falan takılacağız Allah'ın izniyle. Şimdi biz onları bekliyoruz ama bu sokak düğün salonu gibi. Gerçekten videolarda şeyi fark ediyorum. Sokakla ilgili çok fazla şikayette bulunuyorum ama şöyle bir şey. Birinci kattayım ve çok yoğun bir sokak. Her yer dükkan, sürekli araba geçiyor. Şurası otopark. Sürekli böyle sesler var.
Bu evde şey mümkün olmuyor, onu söyleyeyim yazın. Ama artık yeter, telif yiyeceğim abiciğim. Bu evde yazın şöyle akşam üzeri bir kestireyim, bir şekerleme yapayım olayı mümkün olmuyor. Artık bakalım. Şu anda çok ihtiyaç duymuyorum ama ilerleyen aylarda ne olur bilmiyorum. Artık havalar soğur, camları kaparsam bu kadar ses olmaz diye düşünüyorum. Aşkım, beni mi bulmadın?
Ben de seni arıyorum.
Beni mi özledin?
Seni özlememek bu dünyadaki en garip şey.
<laughs> O yastık niye devrildi?
O mu?
<laughs> Uraz gelmeden yastıklar alaşağı oluyor.
Belki şeydir ya. Elim çarpmıştır. Gel çiçeğe bak ne yaptı.
Ya bizim bu çiçeğimiz sineklenmiş.
Evet.
O kadar üzüldük ki. <laughs> Yavruladı mı?
Şimdi şey. Baksana buna. O diğer çiçek var diye sana aldım.
Evet. Evet.
Hı hı. Şimdi ben onu bir havalandırdım toprağını aşko.
Hı hı.
Tamam mı? Şeye baktım Google'da.
Hı hı.
Çiçekte hani toz tarçın.
Ha, tarçın, evet.
Toz tarçın. Onu da böyle yaptım. Hani şu an mesela biraz kalsın bence bu. Bu akşam böyle.
Tamam.
Sabah alırım çünkü burasını kapatıyoruz ya. Çok sıcak oluyor. Sıcak olduğu için de bu sefer şey oluyor. Ben yine gitmeden camları açtıktan sonra yine dışarıya alırım. Birkaç gün böyle dışarıda bu arınsın.
Tamam, ben taşıyamam zaten bunu. Şunu söyleyeceğim. Bunun böceklenmesinin sebebi şöyle bir şey. Eren'le ben birbirimizden bağımsız bir şekilde su veriyoruz.
Bağımsız su. Ve hem de.
Ve çok fazla yüklenmişiz. Bu saksının da altı delik değil. Yani fazlasını tabağına atamıyor. O yüzden biz de şimdi böyle bir deniyoruz.
Hı hı.
Eğer olmazsa yeni bir saksı, yeni bir toprakla değiştireceğiz. Çünkü çiçeğimiz... Of, çöp arabası geçiyor. Çiçeğimiz çok iyi durumda. Hani maşallahı var, nazar değmesin, yeni yeni şeyler veriyor. Bir şey olsun istemeyiz açıkçası. O yüzden Eren şimdi böyle internetten baktı. Toz tarçın ve sigara külü sanırım iyi geliyormuş. Ama bizim <laughs> sigara külümüz olmadığı için bir de kötü kokar çünkü evin içinde.
Sigara külü çok kötü kokar ya. Hı hı.
O yüzden şöyle tarçın döküyormuş. Bu böceklenmeyi daha fazla, böcek de değil gerçi, sineklenmeyi önleyecekmiş.
Çok iyi geliyormuş.
Vallahi tamam ama şimdi fazlası da zararı olmasın.
Hayır ben fazla fazla şey yapmıyorum. Ben şimdi onu toprağa biraz yedirdim üsttekileri.
Tamam.
Şimdi toprağın üstüne atıyorum.
Ama şu an gözükmüyor.
Gerçekten var ama ya.
Şimdi buralara falan hep şey oldu. Bak oraları sil.
Ha oraları sileceğim şimdi. Islak mendili de ben bu arada o yüzden söyle istedim sana.
Şey, kurutma makinesinin üzerinde.
Ha tamam.
Teşekkür ederiz sana çiçek doktoru.
Çok da değilim de neyse.
İnşallah işe yarar. Amin. <laughs> Açtı gene klimayı ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. O mumu yaktın sen ama o klima ona vurdu mu şey oluyor böyle alacalı.
Alsın ya.
Hayır, klimayı direkt yukarı versene.
O bizim burada bir tane aloe vera'mız var lan.
Ay günaydın. Ben hatta yavrulamış, gördün mü?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bunu veren kişi böyle gerçekten kocaman bir tane saksısı vardı. Zibil tane var biliyor musun? O büyük saksının içinde. Sadece ufacıkının bir şeyini aldı. Ondan sonra verdi işte.
Ha, ne güzel. Aloe vera. Bunları yiyorlar değil mi?
Ve ne yenmesi aşkım? Jel.
Neresine sürüyorlar bunları?
Sonra ben sana söyleyeyim.
Tamam, okey.
Onu bir şey söyleyeyim mi? Eğer ben veya sen dikseydik yavrulamazdı. Annem dikti ya onu. <laughs> Annem nasıl yapıyor ya, değil mi?
Olabilir tabii canım. Evet tabii.
Anneannem de öyleydi ama benim.
Bilgili insanlar.
Bilgiden ne alakası var canım? Aynı şekilde yapıyorum, olmuyor.
Eski insanlar bunlar.
Eski insanlar derken.
Tabii.
<laughs>
Tabii Moğol taşı falan böyle. Eski taş devrinden.
Evet, sonunda kavuşuldu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım.
Hoş geldin Nas'cığım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Hande teyze.
Teyzesisin oluyor. Ay çok büyümüş. Tuncacığım sen de hoş geldin.
Canım kankamız.
Eyvallah.
Evet.
Uraz'ımızı görmeye geldik biz.
Böyle bir şey getirmişler, şok oldum. Çok güzel. Ama şimdi Eren'i... Ay şimdi sen niye sürekli kayboluyorsun?
Bugün geldim diyor ki artık diyor sesleri işitiyor diyor.
Sen niye öyle çekinerek geliyorsun moruk odaya?
Yok, kendi evimmiş gibi davranıyor.
<laughs>
Bugün geldim diyor ki artık diyor sesleri diyor hissediyor diyor, şey yapıyor diyor.
Tabii.
Evet.
Nasıl duyuyor ki abi?
Lan ne demek nasıl
Aa.
Sonuçta onun pankreası mı ne varmış, ne o?
oğlum, sen manyak mısın ya?
<laughs>
Bir tane şey var mı?
Plasenta ya, öf ya.
Değişikmiş kanka şimdi
Pankreas ne ya?
Kanka var ya.
gelelim yani sonuçta.
Sen çok araştırma bak moruk. Sen çok araştırıyorsun.
<laughs> Araştırınca kafayı.
Bütün bilgiler birbirine giriyor.
Ya yok burada.
Uras şu an ağlıyor bir saniye. Çünkü kankası ve teyzesi ve amcası gidiyor. Neyse ki tanıştık sonunda.
Yarın iş var.
<laughs>
Sağlık olsun.
Sen dua et.
<laughs>
İkimiz de birbirimizi doğurmadan gördük kaçak sonra.
Ay çok şükür, evet.
Aynen öyle.
Ama inşallah bir ara biz de kaçacağız size.
Şaka gibi. Evet, bekliyorum.
Naz Hanım gelmeden.
Vallahi var ya, seni göremeyeceğim diye ödüm patladı
Gençler. Kanka ayaklarına sağlık, teşekkür ederim.
Ya of.
doğurmadan.
<laughs> Ama kurban olurum. Şuraya bakın.
Ya. Gerçekten çok korktum seni göremeyeceğim diye.
Valla ben de dedim biliyor musun? Hani ben seni en azından görmüştüm. Ama böyle görmek de çok başka oldu yani.
Ha, aynen, evet. Kalmıştık o zaman burada.
Evet. Bayağı en son kışın görüştük.
Şimdi artık siz bize gelin.
Tamam kankacığım, inşallah.
Zaten istemsizce gelecekler bebek doğduktan sonra. Yok sevmeye gelelim, yok görmeye gelelim.
<laughs> Evet.
Hele hele Uraz olduktan sonra var ya, yok oynasınlar.
Ama çok güzel olacak biliyorsun değil mi? Biz bir aradayken onlar oynayacak, bize ihtiyaçları olmayacak.
Evet ya. Var ya, bence vloglar daha zevkli hale gelecek.
İnşallah. Kanka şey yapacağız mı?
Kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık gel.
<laughs> O sonumuz bizim ya.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı Hasan gelecek, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç, kırmızı balık kaç, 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 kaç.
Rica ederim.
İçerideki odada ya da Nas'ın odasında yerde kovalara vura vura o biz.
Aynen. <laughs>
Of ya.
Evet, Betüller gitti. Biz de öyle bir oturduk birazcık. Hemen yüzüm ama parlasın. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz yaptılar. Balon, hediyeler falan. O kadar güzel ki pasta. Aşırı ince düşünmüşler. Çok mutlu oldum. Çok şükür hayatımızda böyle insanlar var. Rabbim eksikliklerini göstermesin gerçekten. Sadece bunlar için söylemiyorum ama hani böyle enerjileriyle geliyorlar ve enerjilerini bırakıp gidiyorlar resmen. Gerçekten öyle değil mi aşkım? Katılmıyor musun?
Katılıyorum ya.
Ve Betül o kadar tatlı olmuş ki göbüşü büyümüş böyle. Ay Allah'ım sağlıkla kucağına almasını nasip eylesin inşallah. Böyle merakla Nas Hanım'ı bekliyoruz hepimiz. Haberini alır almaz zaten Rabbimin izniyle uçacağız gideceğiz yani. Öyle çok güzel bir akşamdı bizim için. Ero da burada. Bilgisayar başında. Önemli görevler peşinde.
Evet.
Ben de şimdi kalkacağım. Makyajımı falan çıkartacağım. Üstümü falan değiştireceğim. Instagram'da biraz canlı yayın yaptım. Çünkü bir boşluğa düştüm Betüller gidince ve bu boşluğu tabii ki de canım takipçilerimle <laughs> kapattım. Ondan sonra mutfağı falan toparlar. Artık yatışa geçeriz diye düşünüyorum biz de. Bugünlük bizden bu kadar olsun o zaman. Ne çektim ne çekemedim hiç bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Umarım keyifli bir vlog oluyordur senin için de. Eğer öyleyse lütfen hala da abone değilsen abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutma. Şimdilik iyi geceler diliyorum. İnşallah yarın görüşürüz. Yarın belki sağlık ocağına giderim. Şu tetanoz aşısı için beni aramadılar. Gidip şey diyeceğim. Beni unuttun, beni unuttun <laughs> diyeceğim. Bu arada göbek güncellemesi yapayım. Yapayım mı? Çok mesaj geliyor göbeğim büyüdü mü diye, çok yorum geliyor.
Nasıl istersen hanımefendi.
Evet. Şöyle elbiseden <laughs> göbeğimiz bu kadar şu anda. Büyümüşüz. Evet. Büyümüş. Çok şükür. Bütün bebişler sağlıkla gelsin ve sağlıklı sıhhatle büyüsünler inşallah. Hey çenem düştü yere gittim ben ya. Korkuyorum. Evet, ikinci günden selam. Yine biz geldik ve gösterdiğimi bilmiyorum. Eğer o çektiğim sahneleri koyduysam. Sabah uyandım, hatta sabah da değil biraz geç uyandım. Öğlen uyanır uyanmaz hemen ilk bulduğum şeyi giydim ve Sağlık ocağına koştum. Çünkü şöyle bir şey oldu. Normalde sağlık ocakları gebeleri 20. haftadan sonra arayıp tetanoz aşısı için çağırıyorlar. Fakat ben aranmadım. Doktorumla görüştüm. Doktorum da sen ara dedi. Telefon numarası buldum bir tane internetten ama onda da açan olmayınca mecbur gitmek zorunda kaldım. Şöyle yapayım. Normalde ben hani beni aramadınız, beni unuttunuz diye gidecektim bugün. Zaten söylemiştim herhalde. Ama meğerse beni kimse unutmamış. Doktorumun bir gözünden kaçırdığı bir şey mi diyeyim. Neyse sisteme, yani ben şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde gebe olarak gözükmüyormuşum. Ve gözükmediğim için de sağlık ocağı beni aramamış dolayısıyla. Neden arasın? <laughs> Ondan sonra sağ olsunlar orada çok tatlı hanımefendiler vardı. Hemen yardımcı oldular. Sisteme girişimi yaptılar. Derken hadi gel dediler, yapalım iğneni, aşını. Ay dedim, hemen mi, bu kadar <laughs> çabuk mu? Ondan sonra yani gelmişken yapalım, bir daha gelme dedi. Neyse yaptırdım. Şöyle bir şey, bir sıkıntım yok şu anda. Bu arada bayağı oldu. Ben öğle tatilinden sonra gittim. Saat şu an 7'ye geliyor akşam. Ondan sonra geldim işte kahvaltı falan filan ettim. Birazcık elimi yüzümü düzelttim. Üstümü değiştirdim. Dedim öyle bir konuşayım. Neyse şu anlık bir sıkıntım yok çok şükür. Ama hani böyle kaba etinize bile iğne yapıldığında böyle hafif orada bir uyuşukluk, ağrı değil, böyle değişik bir şey hissedersin ya. Öyle bir şey hissediyorum. Ama oradaki hanımefendi dedi ki bugün olmasa da yarın bir ağrın olabilir. Eğer seni çok zorlarsa dedi kolonyayla masaj yapabilirsin dedi. Olmayabilir dedi. İnşallah olmaz. <laughs> Şu anda gayet iyiyim çünkü. Eğer olursa da sıkıntı diye zaten geçecek. İkinci dozumu da bir ay sonra ve bu tetanoz aşısı da aradan çıkmış oldu şu anlık. <laughs> Sevindim. Şimdi bir de birkaç saat önce bize bir hediye geldi. Hatta şöyle söyleyebilirim. Evet, Uraz'ın odasının ilk hediyesi ve dekorasyon ürünü. Onu hatta direkt onun odasında açalım. Hadi. Buraya koymuştum çünkü ben. Şöyle. Evet, orada birazcık konuşuruz. Şimdi ben bir kalkayım. Evet, ışık birazcık kötü vuruyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir kutumuz var. Biraz dikkatli olmalıyım. Ben içinde ne olduğunu biliyorum. Ama fotoğrafta gördüm tabii ki de. Canlı görmedim. O yüzden şimdi seninle birlikte hemen bakalım. Bu arada kargoyu açarken şunu da söyleyeyim. Gebelik dolayısıyla çok fazla hediye göndermek isteyenler oluyor. Herkesten Allah razı olsun, sağ olsunlar, düşünmeleri yeter. Ama ben bütün hediyeleri kabul etmeyi çok fazla etik bulmuyorum. Bu odaya atıyorum 10 tane ayna asamayacağım için niye kabul edeyim? Edemiyorum yani. <laughs> Birazcık şey oldu şu anda. Böyle karışıklık falan oluyor. İnsanlar üzülüyor niçin kabul etmiyorsunuz diye ama yani kullanmayacağım, ziyan, yazık, günah olacak. Amaçları da şey, tabii ki çoğunun bu <laughs> artık böyle yürüyor işler. Reklam yapabilmek. Hani takipçi sayımız biraz fazla, biraz hani normal insanlara göre fazla olduğu için takipçi sayım. Hani alır, biz yollayalım, paylaşır, adımızı söyler, şey olur deniyor ama yani nasıl anlatabilirim bunu? Her şeyi kabul edemem. Ya bazıları bayağı kötü falan konuşmaya başlıyor işte, size paramı istiyorsunuz üstüne diye.
Evet, üstüne para da isteyebilirim. En büyük hakkım, çünkü yıllardır emek veriyorum ben buraya. Yani bilmiyorum. Hayır. Hayır. Ay paramparça olmuş. Hangi kargoydu bu? Ay çok üzüldüm. Bakar mısın? Şurayı hemen yırtayım bir. Ya inanmıyorum ya. Of. Ha, sanırım bunun aynası. Şu an o kadar mutsuzum ve o kadar üzgünüm ki. Bunun içerisinde ayna vardı, o kırılmış. Bayağı parça pinçik olmuş, bakar mısın? Askısı da. Ne kadar üzüldüm. Bir yerimde kesmeyeyim. Ya sorun değil, buna ben <laughs> ayna kestiririm ama karşı tarafın emeğine çok üzüldüm şu anda. Çünkü ben buna bir ücret ödemedim. Yani bilmiyorum. Ama böyle çok tatlı, çok güzel oluyor. Burada böyle asarız bunları inşallah. Artık nereye bilmiyorum. Ona <laughs> ilerleyen zamanlarda karar veririz. Şu şekilde göstereyim. Şu çok tatlı. Bu çok güzeldi. Aynalı çok daha güzel duruyordu elbette. Ve tam çocuk odası için, bebek odası için çok tatlı. Ama böyle geldi bizim oğlum. Uraz'ım, kaderim buymuş annem. Bu da böyle bir aksesuar duvara asmalık gene. Bulut şeklinde. Fakat onun da şu asmalık yeri çıkmış galiba. Onu da hallederim. Üzüldüm. İnan ki. Çok fazla. Instagram adresleri Bay Büşra Albayrak, şu aşağıda yazan. Buradan eğer isteyen olursa, bakmak isteyen olursa bakabilir. Benden selam söyleyene de artı bir yardımcı olacağına inanıyorum Büşra'nın. Çok teşekkür ederim. Böyle bir aksilik yaşadık ama olsun, o da nazarımız olsun diyelim. İşte böyle. Ay çok güzellermiş. Çok beğendim ama. Şimdi ben bunları burada bırakacağım mecbur. Çünkü kendimi zor kaldırıyorum şu anda. Şu notumuzu hemen alalım. Çok teşekkür ederiz Büşra teyzemize. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Ya ben şimdi kargo şirketini arasam o paketlemeyi falan suçlayacak. Yani o yüzden şey yapmıyorum. Ben müsait bir zamanda ona bir ayna kestirir, yapıştırırım silikonla tekrar. Belki aynaya gerek bile kalmaz. Öyle de hoş durabilir. Çünkü bulutun içi de boş ya. İkisi o şekilde güzel kombinde olabilir diye düşünüyorum. Ben şimdi bir tane soda içeceğim. Sade soda. Ben hiç içmedim. Hamileliğim boyunca gazlı içecek. Eren içiyorsa ondan bir yudum aldım. Havalar iyice ısındıkça böyle soğuk soğuk gazlı gazlı şeyler içme isteğim artıyor. Bunu fark ettim. Onu da tabii ki de magnezyumlu bir sade sodayla değerlendirmek isterim. Ama bunu açabilirsem. Ay iki büklüm dur. Ay ben şimdiden iki büklüm duramıyorum ama ne yapacağız annem biz seninle böyle? Allah bismillah.
Yes. Başardım. Şöyle açalım. Size şimdi bir ordulunun açacağını göstereyim mi? Tabii ki de çotanak. Finduk. <laughs> Ben de böyle bir şey beklenirdi. Neyse. Ben şimdi sodamı aldım. Hemen kaçıyorum. Sade içemeyenler mesela içine limon da sıkabilir. Ama ben şimdi sıkmayacağım. Böyle benim için çok yeterli. Şimdi biraz balkona çıkayım. Telefonumu da alayım. Telefon görüşmelerimi falan yapayım. Şöyle Instagram'a bakayım. Falan derken zaten akşam olur. Eren gelir. Yemek yer. Cer yap, cuk yap. Konuşamadım. <gasps> Benim edit yapmam lazım. <laughs> Yemekten önce edit. Değerini bil. Kaçtım ben. Oy benim yakışıklı kocam mı buradaymış? Oy çok mu bu tatlıymış? Hoş mu gelmiş?
Biraz uykusu var ama.
Hep var o.
Hiç gitmeyen bir uyku.
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Söyle bak.
Bir dışarıya çıkalım, bir hava alalım. Hande su hava alsın. Ondan sonra ATM, ondan sonra bakkal, ondan sonra dondurma. Hadi bakalım.
Evet, çünkü bu adam dondurma aşeriyor şu an.
Evet, dolabımızda dondurma kalmamış ve bütün hepsini yemişsin.
Ben yemedim ya.
Sen yedin.
Vallahi ben yemedim. Neyse. Maske var mı arabada?
Var. Benim var en azından. Ama sen o ötekini takmıyorsun.
Benim yok. Tut. Sevgim, çantamı alar mısın?
Alayım mı? Çok durgunum ben.
Evet, öyle olma. Beyif hiç güzel değilsin.
Tamam, ben arabanın anahtarını alayım artık.
Ben de evin anahtarını çıkartayım. Gerçekten şimdi uyuyakalacaksın aşkım.
Şimdi mi?
Şimdi uyuyakalacaksın. Birazcık kendine gel. Ben bu arada maskemi aldım. Ama eğer arabadan inmezsem takmak zorunda kalmayacağım. Ay merdiven inerken çekmeyeceğim. Geçen gün düşüyordum az kalsın. Ay hanımlar, kocama bir şey olmuş. Kocama nazarlar değmiş. Böyle bir mayışık bir şey.
Saat de 11 ama yani aşkım.
Gerçi evet, saat gece olmuş.
Yani saat geç oldu ve bugün bir de 9'da geldim eve yani.
<laughs> Evet, ben onu söylememiştim.
<laughs> Şurada bir iki saattir evde dinlenmeye çalışıyorum.
<laughs> Evet. Onda da şimdi hemen dışarı çıktık. Ama ne yapalım aşkım, ne yapalım? Ne yapalım? Arabamızı eğer abim geri getirirse bir ara. İnşallah. Yine günlerden bir gün ATM. Evet, ATM'ler bizi salmıyor. Biz ATM'leri salmıyoruz. Vallahi. Paranın gram değeri kalmadı kız. Evet, şimdi bunu ben istedim. Nane sakız vazgeçilmezim. Bundan haberim yok. Aa, aşı oldum ya, kolum birazcık şey yapmaya başladı. Bundan hiç haberim yok. Çok severim, inadına alıyor. Ve burada da en sevdiğimiz. Ben aldım yiyeceklerimizi aşkım, bunları buzluğa atalım.
Neler oluyor? Eren Bey süte mi başladınız?
Hayır ya.
Eren Bey sizi süt içerken görenler olmuş.
Sadece bakkalda sütümüz yok.
Tut elimi yıkayayım yiyelim.